Merhabalar, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Alman efsanesi Galena iki bin beş yüz Pro. Cihazımız beş programlı. Altın, gümüş, boşluk, su, elmas ve para bulma özelliğine sahip. Arazi kısa test çalışması yapacağız. üç antenlidir. beş yüz metre mesafe tarama yapıyor. on metre derinlik alma imkanınız var bu cihazdan. Alman Galena iki bin beş yüz modelinde. Biliyorsunuz Almanlar yaparsa en iyisini yapıyor. yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantili. Var olan şeyi, defineyi, altını yüzde yüz bulur. Hani araziye çıktığınız zaman yarı yolda kalmazsınız. dokuz voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada sekiz on saat gidiyor. Çöpe atılan pillerdir bunlar. Türkiye'nin her yerinde satılıyor. Bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitle alma imkanınız mevcut. Ayrıca P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu iki sene servis garantili. Bir de pointerimiz Tayvan malı. Mükemmel bir derinlik. beş ile on santim derinliğine iniyor. Bu ürünü de hedef dedektör nokta com sitemizden veyahut da P T T kargo ile göndeririz. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Şimdi arkadaşlar arazi kısa test çalışması yapacağız. Bakın Alman Galena iki bin beş yüz Pro modeli. Altın, gümüş, boşluk, su, elmas ve para bulma özelliğine sahip. beş yüz metre mesafe tarama yapar. Define amaçlı on metre, su sondaj çalışmasına da otuz metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Şimdi on off düğmesinden açtık. Altına getirdik. Cihazımız ışığı yanıyor. Altın konumunda. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Siz de arazide test çalışmanızı yapabilirsiniz yani aldıktan sonra. Ne yere bakıyor ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman stabil bir şekilde altın neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiğinde de aynı şekilde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor, yönünü veriyor. Şimdi altın konumunda verdi. Gümüş konumunu alıyoruz. Gümüşü aldık. Gümüşümüz de burada. Yine aynı. Bakın altını es geçiyor. Direkt altın konumunda olmadığı için gümüşü seçtiğimizde gümüşün yönünü verdi bize. Dönüyoruz.
Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Üzerine geldiğinde dönüyor. Arkadaşlar bu ürün normal mineral kalibrasyon olayı gömmelidir. Yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan hiçbir şekilde etkilenmez. Profesyonel sağlam bir cihazdır. Yani aldığınız zaman yüzde seksen cihaz, yüzde yirmi yerin garantili. Var olan defineyi yüzde yüz bulur. Hedef dedektör nokta com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına dört taksitli. Beni ararsanız peşin fiyatını aynı mail order'lı yaparız. Peşin fiyatına dört taksitli alma imkanınız var. Ayrıyetten P T T kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Telefon numaramız sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört. Taner Taşkın ben. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarım müsait. Telefonla alo diyebilirsiniz. Buradan da yardımcı olabiliriz. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma Karaköy Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç. Değişmeyen adresimiz. Bir de arkadaşlar sizden bir ricada bulunacağım. Yani normal yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü şu an piyasaya bakıyoruz böyle kayanın içinden tavşan çıkartmıyor. Hemen defineyi bulan şahısları falan görüyoruz. Bunlar yani dalaveredir. Bunlara inanmayın. Yani biz gerçek olan cihazı normal ta-, yani tanıtımını, arazi test çalışmasını anlatıyoruz. Yani biliyorsunuz a-, satana kadar abicim abicim, sattıktan sonra telefonlarınız engellenir ve aldığınız ürün de elinizde kalır. Bizi tercih etmenizi, e, tavsiye ediyoruz. Hedef Dedektör kırk beş senelik firma. Yerimiz, yurdumuz, değişmeyen adresimiz Karaköy Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç İstanbul. Hedef Dedektör, iyi günler dileriz.